Kıvırıyordum. O kombinimi nasıl unutursun oğlum? Az giydiğimi kom-
Ha tamam tamam tamam. Onun altında kot rengi kotum var.
Hayır kanka sen iyice...
Aa, onun altında siyah etnisim var işte.
Hazır mısın?
Ayakkabı doğru ama.
Sen unut. Hayır sen unutmuş.
<laughs> Ayakkabı da mı yanlış?
Hayır kanka hazır mısın? Dinleyin.
Söyle.
Gir Facebook'a. Üstümde iki düğmesi açık gömlek. Böyle çok açık bir mavi. Ne mavi? Buz mavisi diyeyim. Altımda krem kapri. Onun altında da kanka böyle babet ayakkabı gibi bir ayakkabım vardı. Ben hatırlıyor musun? Kot krem rengi.
Evet.
O kombinim var kanka üstümde. Klasik yaz kombinidir Mustafa Emre. Gir. Bak şimdi dur bulacağım. Göstereceğim bak.
Bur abi.
Kombini gösteriyorum. Fotoğraflar. Neredeydi?
Tamam abi yanlış söylemişiz işte.
Tamam olabilir olabilir. Bak buradaki kombin. Şu kanka kombin.
<laughs> Tamam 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 şimdi oldu.
Bunu al. <laughs> Göster chat'e. Bir şey yazıyor mu? Bak bakayım bir. Bir şey yok herhalde.
Arkadaşlar bu.
Ha görüyorlar mı? Ha görüyorlar evet.
Görüyorlar.
Bu kombinleyim. Kanka.
Arkadaşlar bu arada burası da burası da bizim lise.
Bizim lise. Yıkıldığı sene. Bizim sene yıkılmış. Yani onuncu sınıftayken biz okul yıkılmıştı. O sene başka bir okuldaydık.
Berkcan'ın yoruma bak.
Ne yazmış?
on üç yine akışlarda bakıyorum.
on üç kim ya? Hashtag on üç neydi acaba?
Dur bir dakika dur dur dur. Bekle. Aga.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Aga.
Şu çara bir bak. Bak şuna bir bak. Bir de şuna bir bak kanka. Sene iki bin on bir. Bu arada Efe ben hesapladım. Eylül gibi on olacak. on sene olacak.
Aga.
Çok kötü.
Instant sivilcelenmiştim hatırlıyor musun? Instant.
Evet. Zaten bir ara sen bir alakasız bir sivilceliydin.
Evet.
Sonra geçti ama o. Üniversiteye geçince uzadı. Çok kötü kanka. Üsküdarlılar yazıyor üstte.
Kanka iki bin.
Üstte Üsküdarlılar yazıyor.
Üsküdarlılar iki bin on bir.
Tugay Kara Mustafa.
iki bin on bir.
Evet. Değişik. Kanka boğanın üstünde çektiğim bir fotoğrafa bir girer misin kanka? Ne bu?
Arkadaşlar bekleyin bekleyin fotoğraf göstereceğim.
Dur kanka şuna bir gelsene. Şu ne peki?
<laughs> Bunu ben çekmedim mi lan?
Bilmiyorum kim çekti.
Evet. Berke sen bendik işte.
Bizim de boğada bir fotoğrafımız olsun istedik.
<laughs> Ya şu çara bir bakalım. <laughs>
<laughs>
Ya neden böyle bir fotoğraf çektirirsin ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen de oradasın ve makara gerçekten damarlarımda hep geziyordu ki kanka. Hep bir gülmem lazımdı, anladın mı? Güldürmem lazımdı yani.
Ahmet helal olsun ya yazmış. Sen de kardeşim zor işler bunlar.
Ahmet çarşamba pazartesi günü gidiyorum Ogi'ye.
Haberim var yazdı.
Haberin olsun.
Nasıl yani?
Pazartesi Ogi'ye gideceğim. Ahmet de kalacak orada. Orada bir takılmaca dönebilir. Hani muhabbet sohbet Ahmet.
Ahmet kaç gün kalacak?
Oğlum gidiyor.
Çarşamba gidiyor.
Gidiyor.
Pazartesi dediğin yarın mı?
Ha.
Gece mece takılmaca yaparız hani oraya gideriz yayınları bitirip uzarız.
Tamam o zaman.
Aklında olsun. Neyse.
Tamam.
Abi nerede kalmıştım ben bir şeyler anlatıyordum. Heh. Kanka üstümde.
Dur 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 dur.
Ha tamam.
Bak makara ikili.
Baba o zaman şöyle.
Makara ikili.
Gerçekten makara ikili iki bin on iki.
Sene iki bin on iki.
Bunun aynısı bir sene önce daha vardı chat. Aynısı bir sene önce.
Sene iki bin on iki makara tayfa buluşmuş bile. İzle.
Tanıdıkları biri var mı orada gördükleri? Bakın Çerkez Ömer. Arkadaşlar Çerkez Ömer'e ne diyorsunuz?
Bak bak makara ikiliye bak. Yine o zamandan makara belliymiş.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Kanka bir saniye verir misin bir? Benim öncelikle giydiğim şeyin önce küçüklüğünü bir düşün. Ve benim inceliğimi ve zayıflığımı düşün. Senin şu kola bak kanka.
Peki bir şey söyleyeceğim. Herkes neden, peki bir şey daha soracağım. Herkes neden kısa kollu beyazlara geçmişken uzun kollu kırmızıylasın?
Yeni geçmişizdir. Hani
Mayıs.
bilmiyorum ben kısa, ha kollarım ince diye kısa giymeyi sevmiyordum galiba.
Harbi mi?
Ha ondan dolayı olabilir.
<laughs> Kıyamam lan sana.
Ondan dolayı olabilir. Hoşuma gitmiyordu yani. Şu.
Benim çok kalın ya kanka.
Evet şu.
Aga. <laughs>
Kardeşleriniz bak böyleydi full. Matematik çalışıyorduk orada muhtemelen. Ne çalışıyorduk?
Sene iki bin on iki matematik sınavı.
Matematik sınavı mı? Habersiz çeki.
Bak matematik sınavı olduğunu nereden söyleyeyim? F içinde fonksiyon Ömer, Ahmet, Efe, Berketçi, Mustafa eşittir etçilerin evi.
Aa fonksiyonlar çalışmışız.
Habersiz çekim.
Gerçekten nerd bir paylaşım. Nerd bir paylaşım.
<laughs> Aga be.
Kanka şuna gelsene be.
Buna mı?
Evet. <laughs>
Bunu göstermeyeceğim ya.
Niye? Niye oğlum? Yine kardeşin şeydi. Sen oradan tabii istediğin gibi ayarlıyorsun. Bana de ki ekran veriyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ben veriyorum ekranı.
E bazen kapatıyorsun ya aklıma gelmiyor.
Yok yok.
Evet bu ne ya?
Dur bir dakika.
Bu bu kendi Facebook'unu kapattığı için bunun fotoğrafları yok. Yusuf'la ben. Aa bak Koko.
Ne günlerdi, ne günlerdi mık.
Koko bak.
<laughs> Gördüm.
İstanbul burası. Şey, Zeynep Kamil'deki ev galiba.
Bu ne? Hasan tiyatro bu.
Tiyatro. Ben tiyatro yapıyordum o zamanlar arkadaşlar. Üf, karizma şov.
Aga, kızların gözü üzerinde. Kız, kızların gözü üzerinde.
Harbi öyle bu arada. Her zaman öyleydi.
Bak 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 bak. Fena parça, fena parça.
Yaktık ya kanka. Makaramızdaydık. Soldaki K M T mi? Evet.
Evet.
Bu Anıtkabir gezisi.
Evet.
Eçkolarla foto. Kanka biz niye böyle bir... Uf, şu gün... Ben daha geçen gün lise şey dedim. Lise ee, gezileri kanka. Onlardan biriydi. Çok iyiydi.
Underground City'ye.
Nevşehir gezisinden bu.
Efe in, bir tane albüm yapıyorum, rap albümü koy. Bak aç.
Koyacağım. Ha.
Rap albümü Ömer'le beraber şu ikili Underground City'yi buraya koyuyorum, albüm kapağı. Ne diyorsun <laughs> kanka? İnanılmaz bir şey. Seni de, sen var mısın burada, yoksun?
Yokum.
Seni de sokarız araya kanka. Teknoloji gelişti.
Esra biliyorum o fotoğrafları.
Şuna ne diyorsun?
O da çok iyi. Dur bir dakika.
Bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Bir oralara çok...
Yok, ekran yok şu an.
Ha okey. Oralara çok girme çünkü işler karışıyor bazen.
Anladım anladım. Dur bir dakika.
Babama bak, bir gün sonra kutlamış.
Chat'e bir tane video izleteceğim ya.
Hangisi? Kız anısı arada kaynadı diyorlar bu arada. Onu yakalayacağız.
<laughs> Videoyu buldum.
Kanka!
Yakıştı.
Efe Uygaç, Efe Uygaç chill videosu. İnanılmaz bir video.
Bir şey söyleyeceğim. Chat bu makaraya hazır mı? Chat makaraya hazır mısınız? Allah aşkına.
Bu ilk defa mı çıkıyor ortaya?
İlk defa ortaya çıkartacağım bugün.
Ha arkadaşlar bir görün Efe neler yapıyor.
Çok utanıyorum.
Sen bu arada çok istekliydin kanka.
Bu makaraya hazır mısınız?
Ver kanka ver.
sekiz yıl önceden geliyor arkadaşlar. Zaman tünelinden çıktı geldi. İzle.
Bence oldu.
Aradığımız tarz buydu Efe senin için.
İçine sok. İçine sok. İçine sok. Efe falan çekilsin.
<laughs> Baba Berrak içine sokuyor biliyor musun?
Çekiyorum.
Ömer arkada.
Ağır, fena katman. Bak.
Bir şey söyleyeyim, büyük katman bu arada.
Fena katman yani. Bu kadar katmanını gerçekten zor bulursunuz yani.
İyi seyirler diliyorum. D J Efe Uygaç, Kil ustası Efe Uygaç iyi seyirler diler arkadaşlar.
Tam serseri ya.
Odasını çekin.
Elini cebine koy. Yok cebine.
Makaranın seviyesini anlıyor musun? Hocalarda var ya, seviyeli makara.
Bu arada orada bizim dönemden insanlar var. Kızlar, erkekler, artı hocalar var. Kapadokya gezisi aynen Meltem aynen.
Aynen.
Hocalar da var. Hocalar da olduğu için şimdi hiç çömlek yaptınız mı bilmiyorum ama çömlek yaparken bazı figürlere bürünüyor çömlek.
Zor bu arada. Yani çok olası bir şekilde bürünüyor.
Evet, hocalar da olduğu için makarayı da büyütemiyoruz. O yüzden sıkıntılı bir ortam. İzleyelim görelim. Oynat bakalım.
Büyütsene full.
Geçin kaslı.
Böyle dönerek. Böyle Geçen
Bu arada size asıl ağır katmanın kim olduğunu söyleyeyim mi? Çömlekçi adam. Ağır katman. Ağır yani.
Bu kez düşer abi abi.
bunu bir Japon'a denedim. Döndürerek Japon tezgahın altına düştü. Ama Efe biraz zor tabii. Üç e, tane Japon edersin. Evet. Tezgahı çevir Efe. Rapçi ya, rap'in kralı.
Bir ayağına ha.
Bir dakika, böyle mi çeviriyor?
Öyle. Öyle Lazlar çeviriyor diğer tarafa.
Efe Laz değil mi zaten?
Devam.
Değilim bu arada. Değilim.
Devam. <laughs> O bakışı anladım. Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben oradayım. Acaba ne demişim çok merak ediyorum videoda. Kesin tuttum yine milleti.
Arkadaşlar gerçekten değilim bu arada. Onu da söyleyeyim.
Değil değil.
Ee, hatta lütfen bütün Karadenizlilere Laz demeyin.
Ben de Laz değilim bu arada.
Bakın bunu buradan, eğer ki bu iki, ikisinin ayrımını yapamayan varsa bütün Karadenizlilere Laz demeyin. Bu uyarıyı yapıyorum.
Ben Laz olurum. Ben çevireyim.
Benim o. Benim o.
Mustafa!
Benim o. Evet bak arkadaşlar bunları duyacaksınız.
üç e, tane Japon edersin. Evet, tezgahı çevir efendim. Rapçi ya, rap'in
Bir ayağına ha.
Bir dakika, böyle mi çeviriyor?
Öyle. Öyle Lazlar çeviriyor diğer tarafa.
Geri, geri aldım onu.
Efe Laz değil mi zaten?
Ben Laz olurum. Ben çevireyim.
Ben makara istiyormuşum.
Kesin.
Kardeşi ya.
Ve yedi saat sonra.
Elini üç kere bileklerini güzel ıslat. İki elinde.
Burada.
Tulumbadan su
Irmak,
Buradan
çekeceğiz.
ırmak.
kardeşim.
Irmak, ırmak göndereceğim şimdi sana, oradan ıslatacağız.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir şaka kovalama trafiği var ki mekanda.
Evet.
Yani herkes şaka yapmaya çalışıyor. Ve gerçekten çok gergin. Bir de ortamda zaten on kişinin yerine tek başına şaka kovalayan Mustafa var. Yani
Evet bu arada. Ben güçlü bir şaka kovalayıcısıyım bu arada.
hayır, bir de kızlar da çok fena makara kovalıyor. Mustafa da makara kovalıyor.
Herkes.
Adam zaten çömlekçi adam. Büyük makara kovalıyor.
Sen zaten makara bir şey yapıyorsun bu arada.
Ha.
İnanılmaz bir video. Gerçekten şeyden çektin yani kanka.
Tabii tabii.
Tünelden aldın.
Sok artık ulan.
Efe Irmak benziyor.
Lan soksana.
Benim o kanka. Değil mi?
Lan madem elini kirletmeyeceksin niye girdin oraya?
O ben miyim kanka?
Kanka sen ağır katmansın. Evet sensin o.
Bir şey söyleyeceğim. O ne biçim ses tonu, ne biçim bir üslup lan.
Bir de şive şakası yapıyorsun orada.
Şive mi yapıyorum? Evet.
Tabii tabii.
Ben böyle konuşmuyordum değil mi?
Arkadaşlar kanka o zamanlar konuşuyordun arada sırada.
Arada hem makaraya konuşuyorum.
Evet.
Tamam, asıl konuşmam o değil.
Ama şu kanka çok kötü.
Sok artık ulan.
Bir şey söyleyeceğim. Her şey çok iyi. <laughs> Konsept çok iyi.
Bir dakika bir dinle kendini ama. Lan madem ellerini kirletmeyecektin niye girdin oraya?
Evet katıldım.
<laughs> Böyle yapıyorsun bir de.
Efe Irmak benziyor.
Lan soksana. Lan madem elini kirletmeyeceksin niye girdin oraya?
İçime öldüm kanka.
Tam kırdın kırdın teyzesi burada şive olarak.
Ama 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 anladım.
Ya sen beni niye çağırdın?
Tam oyum. Onu bugün için yapmışım kanka.
Anladım.
Chat'i kopartmak için.
Anladım. Bugün için. sekiz sene sonrasına miras.
Bugün için. sekiz sene öncesine miras diye bak chat'i koparttık, ben onun peşindeydim.
Kötüymüş ama o zamanlar için.
Oğlum bizim seninle burada da makaramız sağlanmış.
Her zaman sağlamdı ki Efe, sen deli misin kanka?
Doğru, bu sekiz sene önce gerçi.
Kanka biz seninle tanıştık.
Bizim seninle makaramızın gelişmeye başladığı zamanlar tam dokuz buçuk sene önce.
Yani tanıştığımız...
Ya burada bir buçuk sene olmuş makaralayalı.
Kanka biz senle, Safi senle arada bir Zeynep Kamil'e kadar cipsle yürüyüp muhabbet ediyorduk.
Evet.
Sırf gülüp eğlenebilmek için.
Bugün halı saha var mı?
Var.
Tamam. Gideriz o zaman.
Diyebiliriz. Yayın açabilirim de ama bir,
Tansiyonum yüz altmışlarda şu an.
Ha?
bir iki organizasyonda sıkıntı var.
Ne gibi?
Yani bir salak da muhaplar var. Ona göre ben bir bakarım birazdan. Bana düşer ne olacağına dair. Plan daha tam net oturmamış.
Anladım.
Ben de zaten muhtemelen yayın açmam mı açar mıyım mı? Böyle bir kafamda da deli sorular.
Anladım. Anladım.
Bir avuç su alıyorsun.
Sen bugün boşsun yani.
E tabi.
Beni mi istiyorsun yoksa?
Ya istiyorsan gel tabii ki.
Oğlum tamam lan oğlum. Sen çıldırdın mı? Neye ihtiyacımız var biliyor musun? Biraz çekirdek.
Tabii çekirdek çok lazım ya. Şu anda da olsa çok giderdi.
Üç ağzına, üç burnuna.
Evde var biliyor musun bizim evde?
Kanka şakaları full kaçırıyorsun. Ne dedin duymadım.
Tamam kanka sustum. Bizim evde var diyorum.
Çekirdek mi? Tamam. Üç ağzı üç buruna şakası geldi az önce.
Kimden?
Adamdan.
Benden gelmedi değil mi?
Çömlekçi adamdan.
Tamam oh.
Lan madem elini kirletmeyeceksin, niye girdin oraya?
Benim tansiyonum yüz altmışlarda şu an. Bir avuç su alıyorsun. Üç ağzına, üç burnuna.
Peki benim kopmama ne diyorsun?
Herkesin kopması hani yani bütün memleketin üç ağzı üç burna şakasına.
<laughs> Ya bu şakaya nasıl koparsın Efe Uygaç ya?
Kanka.
Kanka çok küçüğüz ama.
Öğreniyorsun.
Çok küçüğüz ama.
Mizahı öğreniyorsun. Adam
Abdest yok değil mi?
videonun ederini almış bu arada. dört like. <laughs> Video ederi dört like.
Gönder tezgah.
Ya kolay mı zannettin işte?
Yaparım hocam ben.
Fotoğrafını çekin.
Hocam.
Girişini asıyorum.
Arkadaşlar Efe'yi videoya alalım.
Ben videoyu alıyorum hocam.
Niye diye soracaksanız şöyle bir cevap veriyorum.
Ben alıyorum, video alıyorum.
Çanağın nasıl yapılamadığını gösteriyor. Bu şovu bir daha izleyemezsiniz.
Kanka sürekli durdurursak çok overload katmanlanacağız. Hani katman zehirlenmesi. Hiç yaşadın mı? Bu tarz bir şey. Katman zehirlenmesi.
İlk kez yaşayacağım. Daha önce de bu videoyu izlemeye kimsenin yaşadığını düşünmüyorum.
Biraz deneyin arkadaşlar.
O yüzden videoyu alın kesin.
Radyasyon zehirlenmesine benziyor.
Tamam, kalkabilirsin Efe, bu kadar.
Aa bak diyor ki ben iki sene önce gittim, o adam hala orada ve hala makara peşinde.
O adam bulup aynı videoyu bir daha çekmemiz yok mu? Ben yine arkada şaka kovalıyorum.
Dur.
Nasıl yapılamadığını gösteriyor. Bu şovu bir daha izleyemezsiniz. O yüzden videoyu alın kesin. Tamam, kalkabilirsin Efe, bu kadar.
Evet, bu gezide Efe nasıl bir şey çevirir onu öğrendim.
Geziye gelmiş okula. Dedim hiçbir çocuk altı boş çıkmıştı tabağa.
Ya da koşar diyorsun öyle mi?
Oo Allah Allah.
Şimdi aşağıdan hafifçe yukarı doğru çamuru düzeltiyorsun. Eline de pek yakıştı.
Çok yakıştı kardeşim. Botçuk botçuk.
Koparttım bu arada.
İşaret parmağınla konsantre ol, merkeze birden bakıyorsun.
Elini neden döndürüyor?
Efe'nin, Efe'nin içinde var ya, sanat var vallahi.
Efe'ninki çok sanat. Kapat kapat görmesinler.
Ya çok iğrenç bir şey.
Çipnot.
Tezgah.
Ebesini işaret parmağına delir.
Bir durdursana. Ah, bunu hatırlıyorum dedim. Dedim ki böyle bir eğilmişti dönüyordu. Onu hatırlıyorum diyecektim geldi.
Efe okulun yüz karası.
Beyaz
Oo ne güzel ha.
Efe okuyacak galiba.
Efe döndürmen gerekiyor. Tezgah.
İki.
Alıştıra alıştıra.
Efe tezgah.
Şimdi elini ıslat.
Döndü döndü.
Hatırlıyor musun bunu yaptığını?
Nasıl yani?
Bunu bilfiil yaptığını hatır...
Hatırlıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim, ben hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum derken
Kendimi şu an orada otururken simüle edebiliyorum.
öyle mi? Bende yok mesela.
Tabii.
Ben etrafımda ne vardı onu hatırlıyorum.
Karşımdaki e, şöyle söyleyeyim sana, karşımdaki görüntüyü hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum hiçbir şey. Ya bu videoyu hatırlıyorum ama orada olduğum anı hatırlamıyorum.
Bu arada arkadaşlar çok büyük bir crowd var beni izleyen.
Evet.
Yani bütün bizim dönem oradaydı yani, öyle söyleyeyim.
otuz kişi vardır. otuz kişi vardır.
Evet.
Efe suya sokarken bana bakıyor. Bana bakıyor, şevk alıyor, suya sokuyor.
Lan tezgah çeviriyor.
Şimdi üç parmağını sok. Hocam sayıyı yeni mi öğretti? Dört.
Bu grup özel bir grup o yüzden.
Evet çok güzel. Evet dört ton.
Beş parmak.
Pardon kanka bir şeye bak.
Kendini duyuyor musun?
Ne dedim acaba? Duymak istemedim.
Dört.
Bu grup özel bir grup o yüzden.
Evet çok güzel. Evet dört ton.
Beş parmak. Bütün kolunu sok. Şimdi kolunu sok.
Kafanı
Yardımcı olabilir. Kollarını biraz.
Kafanı sok kafanı.
Yok kafasını sokmayacağız.
O ben değildim artık herhalde.
Şöyle. Kafasını şöyle mi çevireceğiz abi?
Ya bu, bu sürekli şive komedisi yapan ben değilim herhalde ya.
Sensin kanka.
Hani böyle şive komedisi derken hani böyle bir üslup değiştirmece falan. İnanılmaz ya.
Ben direkt sensin hatta, eminim.
Pislik pislik.
Geriye çekersen.
Ömer. Efe pislik kardeşim.
Oha!
Kendini duydun mu?
Fisting kardeşim dedi.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Orada hocalar var oğlum. Hocalar İngilizce bilmiyor mu?
Hoca İngilizce hocası Nala, Nazan Hoca var.
Kanka bende de bu arada gerçekten yürek var.
Pislik pislik.
Geriye çekersen.
Bak bir de bağırıyorsun. Bak bak.
Yardımcı olabilir.
Kafanı sok kafanı.
Yok kafasını sokmayacağım. Şöyle. Arkadaşlar diyor, şöyle mi çevireceğiz abi?
Pislik pislik.
Geriye çekersen.
Pislik mi diyorum, fisting mi diyorum? Fisting mi diyorum kanka ya?
Ömer. Efe pislik kardeşim.
Hala devam ediyor.
Hani ben gülene kadar söyleyeceğim.
Tabii kanka sen de reax versen susacağım ama.
Kanka orada işim var gücüm var ya.
Tamam da ha böyle yap aynen kanka de devam et kanka benim için okey zaten.
Allahsız mı dedi biri? Ben mi yanlış?
Bir de ayağını
Kanka bu video bir şey söyleyeceğim. Senin kill yapma videon değil.
Bu senin rezalet mizah videon.
benim, benim, evet, Aynen muti mizah gerçekten.
Kızlar konuşurken dikkatli olun.
Lütfen konuşurken dikkatli olun diye bir uyarı yedim bu arada.
Evet. Aha. Berrak bak Berrak. İyi Efe diyor bak.
Ben mi yanlış?
Bir de ayağını
Kızlar göz orada maşallah. Kızlar konuşurken dikkatli olun.
Ay Efe.
Efe inanamıyorum sana.
Efe'cim bu akşam
Bu gece bize kalamazsın oğlum, biz orada kalamazsın bu gece.
Arkadaşlar video alan kimdi öne geçsin.
Ben.
Kol e, dirsek sokuyor şu anda şov yapıyor. Böyle hiç kolunu sokan olmadı.
Çamura kolunu sokan yok.
Çamura çok farklı şeyler yapanlar vardı ama.
Ya Efe çıkarırım ağzına bıçağı.
Şimdi ayağını çıkar. Şimdi
Çamura çok farklı şeyler yapanlar vardı.
Sen Eceraz'a dediğini duydun mu?
Ne dedi?
Dinle, iyi dinle. Bir kulağını ver ya.
Ne dedim
Olmadı.
Çamura kolunu sokan yok. Çamur.
Çamura çok farklı şeyler yapanlar vardı ama.
Ya Efe çıkarırım ağzına bıçağı.
Şimdi ayağını çıkar.
Dedim, anlamadım ki.
Şimdi çiğneyeceksin.
Ya Ecaz çıkıyorum ve ağzına vuracağım.
Abi burada temizlenemeyeceğim. Yalnız gayet de taş oldu da.
Hayır. Sana kötü bir haber.
Gidip abdest alması kenarlarını şu şekilde cimcikliyorsun. Sevgili
Efe iyi öğrensen. Burada kalacaksın. Efe sana var ya erkek kız yok sana Efe.
Alçını
Sana eşek Efe.
gergin tutup hızlıca üstüne doğru çekiyorsun. Üstün kirleniyor.
Düzeltiyorsun onu. Bunu böyle.
Yok.
Aa bak altı kopacak burada çömleğin. Hatırlıyorum.
Efe altını keseceğiz.
Kendi altını yani.
Ters, ay, ters, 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 ters.
Kendine doğru.
Tezgah kesecek.
Ya orası tezgah bizde kalacak tezgah.
Ya ben göremiyorum.
Hocamın üstü kirlensin. He, şimdi havaya doğru kaldır. Tezgah değil. Tezgah değil.
Gelmiyormuş.
Avucun altına koy. Alkış diyoruz Efe'ye.
Efeciğim bir fotoğraf çekin annesine gönder.
Bir fotoğraf.
Aynen öyle.
Almasın evet.
Ben videoya çekiyorum. Bana öyle bakma.
Birinci Kanal D'ye bakıyorsun. A T V mi? Evet, yalnız küçük bir sorunu var.
Efe, bir şey söyleyeceğim. Bu video beni çok zorladı.
Evet.
Beni de çok zorladı.
Altını
Nefes darlığı çekiyorum. Chat koptu kanka.
Bir de şöyle yapalım. Elin içinden Efe'yi gör.
Bir bak abi ben
Öyle, sen öyle. İçinden bak.
Zaten klasik foto pozu bu.
Evet, her fotoğrafın arkasından çıkar.
Sinsi.
Arkadaşlar bu Afrika menekşe saksısı. Afrika menekşe saksının kökü çok olduğundan dolayı bol suda çürüyor. O yüzden Efe altını geniş yaptı ki bol su oradan katsın çürümesin diye. Sanata yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Ayşegül bir e, o Efe'yi bu Kızılırmak'a göster. Sular Kızılırmak. Dışarıdaki sağdaki eşeğe bindi, soldaki Eşeği mi?
Afrika menekşeleri.
Eşek mi?
Eşek mi dedi biri?
Eşeğe mi bineceksin?
Kızılırmak'a git hadi bakalım.
Tamam, bu katmandan kurtulduk. Bu katmandan kurtulduk. Allah'a şükürler olsun ki.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Gerçekten aldım.
Hı hı.
Kaça çıktım?
Kaça?
on beş on altı mil.
Peki şuna ne diyorsun? Hatırlayacaksın okulumuza ee...
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu mal kafasında niye sürekli Facebook Old Times'a giriliyor? Bir kere daha yaptık bunu.
Hatırlayacaksın okulumuza belli bir müzik grubu gelmişti. Türk sanat müzikleri mi, Türk halk müziği mi ne öyle bir şeyler yapıyorlardı. Ve tabii ki belli bir tayfa yine sahnenin önüne kadar giderek bu grupla beraber oynadı.
Bir tane arkadaşımız hocam robotlar nasıl çiftleşiyor sorusu sorduğu günü hatırlıyor musun?
İzleyelim. Hatırlıyorum. Oynat bakalım.
Arkadaşlar Bize robotlar geldi. Çok amaçlı salonda takılıyoruz. Bir tane arkadaşım böyle pardon benim bir sorum vardı dedi. Orada bütün salon dolu. Ne dedi biliyor musunuz? Pardon robotlar nasıl çiftleşiyor? Ben var ya içime ölmüştüm o sorunun üstüne.
Ha, çok kötü ya. Komik De değil yani, anladın mı?
kötü. Yaşımız on dört.
Komik de değil yani. Atılmıştı sonra konferans salonunda.
Atılmış mıydı?
Tabii canım. İzliyoruz.
Anten diyorum.
Hazır mısın?
Evet tamam.
Kanka sahneye Bunlar kimden atmış lan? Yakınlara bak.
Bunlar kim oğlum?
Bak bak. Şu benim.
Kanka biz burada kaçıncı sınıfız?
Hazırlık.
Hazırlığız. Ya kanka liseye gelmişiz. Bizden büyükler var. Hazırlıklar o sene gelmişler. Gerçekten bizim mesela makaramızın olacağı belliymiş, anladın mı?
Bak izle. <laughs> Asla asla.
O Nazan Hoca mı?
Evet.
O da bizde dans ediyor.
Peki direkt bizim birazcık dönüp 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 direkt geri vitese takıp geri gelmemizi izle şimdi.
Ben geliyordum oğlum, daha var. Ben geldim galiba. Ben geliyorum, oradaydım.
<laughs> Yoksun galiba.
Yok muyum lan ben orada? Kötü. Sensin şu.
Ha, şu benim geçen.
Ben oradayım kanka. Ben orada yapıyorum, devam ediyorum. Berke Ahmet'e ben muhtemelen. Şu benim kanka, vitaminsizliğimden tanıdım.
Evet olabilir. Vay be.
dokuz yıl. Şunu açma, açman lazım kanka.
Aga, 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 fotoya bak, fotoya bak.
Kanka şu ne? Şu.
Fotoya bak.
Şu ne kanka? Şu?
Şu.
Ne var orada? Allah.
Ya her karesi apayrı bir olay ya.
Bir taneme ne diyorsun Efe? Solo performans. Ama benim favorim, net söylüyorum, hayatım kanka. Hayatım çok iyi.
Gerçekten inanıl ip inanılmaz bir fotoğraf yani.
İnanılmaz gerçekten. Değişik.
O zamanlardan bir şey daha çıkar mı böyle zorlasam, deşsem?
Kanka benim benim beni görsen çıkar. Berke ya da mesela ya da sen. Senin yok ki kanka. Benim etiketlendiklerime gir.
Şu hesaptan çıkar mı peki?
Yok, sanmıyorum.
Öyle mi diyorsun?
Sanmıyorum. Değil ki.
Zaten kim? Neyse.
Ha sen onu ayarlamışsın. Oğlum sen yayıncı mısın lan?
Oğlum ben her şeyi yapıyorum.
Ekrana mek Oğlum sen nesin lan?
Ben her şeyi yapıyorum. Sen rahat olsana.
Bir şey söyleyeceğim. Şuram çok acıdı biliyor musun Efe?
Bu hareketi yapınca mı?
Kanka şurama bir vurdum ki arkadaşlar gerçekten canım şuradan.